Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, neden evde açtığımı sorarsanız e, ben tatile hani gitmiştim ya. <clears throat> Hani ben tatile gitmiştim ya. O sırada e, tatilimiz iki gün falan sürdü. E, neden olacak sorursanız kızım hastalandı. Bir dakika. Kızım hastalandı. Ve ben, ben de buraya getirmek istedim. Birdenbire dedi ki annem midem bulanıyor dedi. Böyle ben de getirdim, yapacak bir şey yoktu yani. Ee, saçımın pembe olduğunu sorarsanız rengini değiştirdim. Hmm, arkadaşlar öyle yani, ben kızımı size göstereyim. Merhaba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da bir şey demek istemiyor. Şey demek istemiyor, bir dakika. Şey demek istemiyor arkadaşlar. Ne kapatayım? Tamam. Tamam, kapattım. Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Üzgün müsün? Evet. Neden? Tatilimiz iki gün sürdü. Kızım bunun derdi için üzülmesi zamanı mı şimdi? Allah Allah. Evet arkadaşlar, yani e, bizim valizlerimiz yukarıda, e, size göstereyim hemen. Göstereyim hemen, yayınımız çok dağınık. Işıkları açalım. Ay, ışıkları söndürmüştük, geri açmışız. Arkadaşlar biz böyle dağınık. Gördüğünüz gibi. TikTok şeyi var. Bunu da getirdim tabii ki size. <clears throat> Şey çekecektim. Şort çekecektim. Baba vaktim olmadı. Bir dakika. Vaktim olmadı. Şor, şortumun yarısı da gelmiştim ama çekemedim, bir dakika. Çekemedim. Bakın daha eşyalar, eşyalar duruyor. Ve e, neden olduğunu bilmiyorum yani, sorursanız diyeceğim yere. Bilmiyoruz yani, Allah bilmiyoruz. Üçüncü katını böyle gösterelim size. Arkadaşlar ben bazı yerleri burada değiştim. Dağınık görev alabilirsiniz. Bir dakika. Hmm. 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 Buraya. Ay. Tamam. Arkadaşlar ben böyle e, kafama diyorum. Arkadaşlar geri ev turu gelecek, bir dakika. Kızım onu karalamıştı. Şimdi aşağı kadar gidelim. Şimdi gidelim. Bir dakika. Mama. Yemek yiyeceğim mi? Hı. Ama yemem lazım. İstemiyorum. Arkadaşlar çok bir şey de demek istemiyor. Çünkü hasta. Kucağıma alamıyorum ha. Ama yemek hazırlamam. Hmm. İster misin? Yok. Ama yemen lazım. Mecburen.
Gel bakalım. Bu arada bunun içine mama koyalım. Hmm. Dur ben onun ateşine bir bakayım. Evet, birazcık düşmüş. otuz iki gelmiş. Tamam. Ay. Tamam, bunu da koyalım. İç bakalım. Ay ay. Ama içmem lazım. İstemiyorum. Oh, tamam. <clears throat> İç. İçmiyorum. İç bak, sana çok güzel şeyler alacağım. Bak nasıl dedim. Se hadi. Gel bakalım otur. Uyuyacağım mı? Hı hı. Hı hı. Ay. Hı. Hı hı. Tamam, gel ben seni uyutayım. Gel böyle. Gel böyle. Ay. Gel gidelim. Ablanın yanında yatacaksın. Hayır. Ama istiyorsun hadi. Ay hemen de yaramaz uyudu. Burada uyusun birazcık. Pencereyi de kapatayım. Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar biz kızım gel şöyle anlatalım. Biz hastaneye giderken, giderken bilmiyorum. Giderken şimdi gezegen kırka falan yaklaşmıştı yani. Evet, yaklaşmıştı. Yaklaşmıştı. Ee, sonra da yaklaşmıştı sonra da bir dakika. Yaklaşmıştı sonra ıı, em, em, yaklaşmıştı sonra kırka falan gelmişti yani. Neden öyle oldu anlamadık. Evet, evet anlamadık. Dur ben de kitap. Kızım şimdi bu zamanda böyle bana ne? Abi de bana ne diyor ya? Aa. Ee, arkadaşlar yarın arkadaşlar yarın ben size video çekeceğim. Yarın da soru cevap oyunu yapacağız. Evet. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet. Kızım zaten okulum bayağı, hadi uyumaya gidiyorum. Hey.
Bunu, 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 bunu ben içeride bile koyacağım. Aa, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. Annemin masasında ne işi var ya? Neyse odama götüreyim de ders çalışayım. O annemin kremi. Bunu da alayım. Aha bu neymiş? Yüz bakım kremi. Oo, ben bunu sürerim. Bir güzel duşturayım da böyle kokar kokar olmaz. Arkadaşlar ben de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi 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 koy koy. Ay tamam diyoruz. Aa, burada bornoz varmış. Takıyoruz. Ay. Saçımı yıkayayım. Şampuan nerede? Heh, bu. Yıkadıktan sonra, kız saçını yıkadıktan sonra ay bir güzel saçımı yıkadım. Bunu da tak. Bir dakika. Ay olmuyor. Saçımı açtım. Bunu da buraya buraya koyayım. Hemen saçımı da kurutayım. Güzel. O mis gibi oldum. Şimdi üstümü giyeyim. Giydim. Bu üst kremi de alayım da gideyim. Geldim. Ay geldim. Şimdi bunu buraya koyayım. Böyle kalemliğimi, ders ödevimi koyayım. Aa, kardeşim de uyuyor. Yazık, kıyamam ben ona. Şimdi ben ona bir güzel yer ayarlayayım da uyusun o güzelce. Yoksa böyle rahat edemez. Edemez edemez. Bunu da buraya koyayım. Ben yarın bunu götür götüreceğim. Hı. Annemin, ay, annemin yüz kremi de süreyim de. Oh mis mis. Oh üstüne sür sür. Oh sürdüm. Annemin kremi gizlice burada kalsın. Ay, uykum da geldi ama ödevi yapmak lazım. Ay, öğretmen bana çok güzel. Kız ödevini yaptıktan sonra. Ay ödevim de bitti. Şimdi uyuyabilirim.
Kız uyuduktan sonra. <clears throat> Kız uyuduktan sonra. <clears throat> Ay, kız uyumaya gitti. Evet, biz ne yapalım? Gel havuzda yüzelim. Ben atlayacağım. Hayır ben. Tamam hadi gel. Birlikte. Yuhu. Ağzı. Ben atlayayım hadi. Sen böyle yapabilirsin. Yaparım. Neden yapmayayım bak. Hoppu. Ay. Ben çilekli diyeyim. Hmm, ben de vanilya alayım. Yok yok karamel alayım. Yok yok. Bunu alayım. Ay ben de bunu yiyeyim. İsraf etmeyelim. Fazladan böyle şeylerimiz var. Waffle'larımız var. Ay yaparız çocuklar için. Evet evet yaparız. Ay çok güzel ya. Ben hepsini bak nasıl gömüyorum. Ay nasıl gömdün öyle? Ay ay vallahi fenasın. Fenasın ha sen, konuşamadım. Dur. Meyve suyu yapalım çocuklar için. C vitamini. C vitamini. Aa, bir tane portakal var. Bir tane de çilek var. Keşke iki tane çilek, bir tane, iki tane de portakal olsaydı. Bir. Bir. Aa, ben sipariş etmiştim ki. Nerede kalıyor? Ah, burada. Bunları da aldık. Ay büyük olmuyormuş. Bunu buraya koyalım. Tamam, bunları da alalım. Kızımıza çok güzel C vitamini, C, C vitamini alalım. Hı, geldik. Geldim yani. Aa, bir tane portakal. Aa, iki tane portakal olması lazım. Yok ya. Sinirlendi. Bir dakika, benim portakalım vardı. Allah Allah. Böyle şeye bak. Tamam. Kızıma portakallı yapayım. Arasındaki şeyle yaparım. Bardak, bardak, bardak. Bardak. Bir tane bardak.
Hı, tamam. Bunu dolduralım. Güzel. Biberon da içine doldurmuyor. Doldurmuyor ki. Kızıma da bir güzel çilekli. Onları şimdi buraya koyayım da hazır olsun. Çileği de ben yiyeyim. Ay hadi kızlarımızı uyandıralım ama küçük uyusun biraz daha. Evet evet. İkinci kata. Gidelim. Arkadaşlar daha sonra da size benim e, sipariş ettiğim e, kıyafet var. E, kıyafet var. E, iki bin T L. iki bin bir. O çok pahalı o zaman. Kızım, kızım, kızım. Ay ne oldu anne? Ne oldu anne? Hadi kızım uyan. Senin için meyve suyu hazırladım. Ne? Kardeşim de uyandır ama olsa. Tamam tamam hadi. Bak biraz daha uyusun. Dur. Ee, aa, uyandı uyandı. Tamam uyandırayım. Küçüğüm geldim. Ay annesinin balığı. Merhaba. Gel benim güzel kızım. Sana meyve suyu hazırladım. Gel onu, ona içelim de rahatla. Gel birinci kata. Gidelim. Gel bakalım. Nerede? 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 Çocuklar siz burada oturun uslu uslu. Ay tamam anne biz çocuk muyuz? Kızım. <clears throat> Ay senin sesine ne oldu hiçbir şey? <clears throat> Oturun. Ben küçük, küçüğümü getireyim. C vitamini. Al. Portakallı bu. Ay çok seveyim. İyi alayım da içeyim. İçtim. Kızım. Al bu da senin çilekli. Anne çok severim. Ama sakızım değil. Gitmedi, şaka yaptım. Kızım sakızını çıkar artık oradan. Vallahi sinirimi bozdun ha. Bak kafeye gitmiştik. Orada da sakız çiğnedim. Burada da sakız çiğniyorsun. Of kızım of. Neyse arkadaşlar yeni gelen kıyafetlerime bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Hmm. Bakın burada bir ayakkabı var. Bu ım, çorap. Burada bir ceket. Ceket. Pantolon ve şey kışlıklar için çok güzel şeyler gelmiş bu. Aslında bu erkek için ama kız için de duruyor bakın. Çok güzel.
Ben bunu da giyinirim. Hem de bunu da giyinirim. Çok güzel olur. Bakın bu twist. Bakın. Düşmedim bu arada. Böyle. Allah. Ay bir dakika. Çıktım arkadaşlar yanlışlıkla. Pardon. Arkadaşlar pardon bir dakika. Bir. Arkadaşlar dolabımızı neden e, düzenliğe sokamadım? Çünkü yani dedim ya kızım hasta hasta. E, ona göre yani. Öyle. Bir de e, eşimin parasıyla aldım. Şaka şaka kendi paramla aldım arkadaşlar. Bir liraydı. Ay dolabıma yani kış geldi resmen. Ay şu twist'i de bir koyalım buraya. Um, evet arkadaşlar. Aşağı gidelim. Birazcık bilgisayara bakacağım. Ay ne oldu? Ödümü koparttın. Anne. Anne ya kendime geldim bir gibi biraz. Ama sesin tutuk kızım. Ama birazcık sesin tutuk kızım. He öyle öyle öyle. Tabii tabii benim sesim tutuk olduğu için. Ay kızım. Ay mama ister misin? İstiyorum. Ay. Ay birdenbire heyecanlandı ya. Maması vardı. Dur bakayım. Hı. Tamam. İyi gün. Geldim. İç bakalım. Ay sen orada mamanı iç. Tamam mı? Ben de gidiyorum birazdan. Arkadaşlar ben e, birazcık şeye bakacağım. Kitaba. Hmm. Arkadaşlar bu ne kitabı söyleyeyim. Bu tarif kitabı yani diyeyim size pasta tarifi var. Öyle. Pasta tarif, kek tarifini diyorum. İlk önce e, çilek alıyorsunuz, portakal alıyorsunuz, çilek alıyorsunuz, un alıyorsunuz, onları karıştırıyorsunuz. Çok güzel bir onu fırına atıyorsunuz. Çok güzel bir e, kek haline geliyor diyor. Ben bunu yapmazsam benim adım da Daisy değil. Ay arkadaşlar bu arada benim adım Daisy biliyorsunuz. Şimdi kızıma ne yapsam? Ne yapacağım kız? Aa ekmek nerede? Ekmek almamıştık bu arada. Gerçek genç kızıma da ay bir dakika. Genç kızıma da böyle şey yapalım. Hmm, makarna yapalım hadi. Kalp neredeydi ya?
Kap yok mu? Kap bu var. Başka da kap yok. Tamam, bunu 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 yağlıyoruz. Bu güzel. Ay, önümden çıktım orada yanlışlıkla. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. İşte böyle yağ döküyoruz. Böyle. Bunu da koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, o pişe dursun. on beş dakika falan sürüyor. Sen tarafını geç. Evet. Kızım sen geçer misin? Tek başıma yapıyorum. E sen de düşüyorsun, bir dakika. Düşmemen lazım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı. Arkadaşlar yorum yazmıyorsunuz. Lütfen yorum yazın. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atın, abone olun. Görüşürüz.